Gods, kings, fire and blood.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Üzerine düşünülmüş top on videolarını hep sevmişimdir. Birkaç cümleyle böyle düzenli olarak yapmayı planladığım için bu içeriğimi, bu formatımı sizlere açıklamak istiyorum. Yani tanıtayım kısaca. Geçen sezonda arada çekiyordum zaten böyle ama asıl dizi öncesindeki fragman videosuyla başlamıştım. Ve oradan da devam etmeyi düşünüyordum açıkçası. Fakat geçen bölümde çekmeyi düşünürken işte belli başlı sorunlardan dolayı çekemedim. O yüzden yani bu bölümden, ikinci bölümümüzden başlayarak bölüm içerisindeki o gözden kaçması muhtemel, fark edilmeyen küçük detayları sizler için listeleyeceğim. Çünkü bunların tamamını aslında bölüm incelemesine değinmem pek mümkün olmuyor. Fakat hani böyle tamamen sadece kimsenin fark etmediği şeyler gibi algılamayın bunu. Çünkü bunun içerisine bazen böyle sevdiğim sahneler girecek. Aa bu konuya da değinmeliyim dediğim sahneler falan da girecek. Ya o yüzden bu çok barizdi, bu neden var falan demeyin. Yani genelde bu listemi ona sabitlemeyi düşünüyorum. Fakat bazen çok olur, bazen az olur. Onu bize bölüm gösterecek. Bugün de on iki on üç tane konum var. Rhaenyra ile başlayalım. İki tane maddem var Rhaenyra için. İlki Visenya. Visenya'yı hepiniz tanıyorsunuz aslında. Tanımayanlar için kısaca bahsedeyim yine de bu konular hakkında ileride çok detaylı videolar çekeceğim zaten. Visenya Aegon'un ablası, aynı zamanda da eşi oluyor. Sert mizacı olan, savaşçı ruhlu bir karakter. Targaryenler arasında pek iyi anılmaz. Ya aslında ilk sezonda da bunun muhabbeti geçmişti. Hatırlayanlar olacaktır mutlaka. Viserys Rhaenyra'ya Daemon'u kastederek zaten bizim bir tane Visenya'mız var falan demişti yani. Yani o yüzden pek iyi anılan bir isim değildir. Böyle kara büyüyle falan da sık sık ismi anılan bir isimdir aynı zamanda. Ya o kısım oldukça ya derin. Rhaenyra üzerinden bir şeyler işleyecekler mi bu konuda aslında? Yani böyle bir şeyler yapacaklar mı onu da göreceğiz. Yani orayı da merak ediyorum. Aegon iki kız kardeşiyle evli. Diğeri Rhaenys. Visenya ile aile içi gelenekleri, kültürü sebebiyle evli. Rhaenys ise gerçekten de sevdiği için evli. O şekilde geçer. Fakat burada asıl konumuz bizim Rhaenyra'nın Visenya hayranlığı. İlk bölümde Rhaenyra'nın annesi Emma Arryn hamileyken Rhaenyra kız doğacağını düşünüp Viserys'in aksine adını Rhaen Visenya koymayı planlamıştı. Daha sonrasında erkek doğdu tabi. Aradan yirmi yıl geçti. Rhaenyra beş tane erkek çocuk doğurdu. Ardından da kız, kız çocuk doğurdu. Fakat çocuk ölü doğduğu için adını yine Visenya koydu onun da. Yani trailer'da kılıçlı bir görüntüsü vardı aslında Rhaenyra'nın. Yani Visenya Rhaenyra için bir rol model. Çok önemli bir karakter. Burası gerçekten de çok önemli bir mevzu. Geçeyim buradan ikinci maddemize. Bu da çok güzel bir detaydı bence. Ya Visenya incelerken, yani soy ağacının olduğu o sayfaya bakarken diğer tarafta sayfayı birden çeviriyor ve hani karşısına o sayfanın görselinde Visenya ve Vhagar çıkıyor. Vhagar'ı görünce aklına birden Luke geliyor ve hemen yüzü değişiyor.
Çok iyi oynamış ya buraları gerçekten. Ya acayip iyi oynamış. Ya bu sahne mükemmel bir sahne. Ben bu sahneyi ya bayıldım buraya. Ben çok sevdim buraya gerçekten. O yüzden burayı almak istedim. Belki gözünden kaçanlar falan olmuştur diye. Diğer maddem ise Otto ve Tywin benzerliği. Zaten bunu yorumlarda da çok konuştuk. Aegon ve Joffrey'in cümleleri bile birebir aynıydı o sahnede.
I am the king! I will punish you.
Otto Yeşiller'de ilk dışarıda kalan kişi oldu aslında. Dolayısıyla gidişat biraz şey olacak, yani orası biraz değişik işleyecek. Yani muhtemelen onu biz gelecek bu sezon itibaren daha az görmeye başlayacağız. Yeşiller'de özellikle siyasi mekanizmayı bilen, o politikadan anlayan tek kişiydi kendisi. Onun eksikliği ciddi bir akıl ve sağduyu kaybına sebep olacak. Çok daha böyle fevri hareketler falan göreceğiz biz Yeşiller tarafında ki zaten Cole hani tarz hani rütbeyi aldı ve hani ilk hareketi bu şekilde oldu. Yani rütbeyi bu hareketiyle aldı diyebiliriz aslında. Bu arada yazara da sormuşlar Tywin mi yoksa Otto'yu mu seçersin diye. O da
Man who must say, I am the king, is no true king.
böyle çok arada kalmış ama hani yani ucundan Tywin gibi diyor.
He killed Prince Rhaegar. He took the crown while you hid under Casterly Rock.
Gerçekten de o da güzel bir detaydı. Bu arada bence de çok net bir şekilde Tywin. Yani orada Otto değil de Tywin olsa Aegon'a o broşu yuttururdu yani. Bu çok net bence.
The king is tired. See him to his chambers.
Come along.
Yine Otto'dan devam edeyim. Yani menzil meselesi konuşuldu burada Alicent'la özellikle karışıklıklar falan. Otto Old Town'a gideceğini söyledi. Tyrell'ler ikna edilmeli muhabbet döndü. Sancak beylerinden işte tereddütlü olan var falan diye böyle geçmiş zaman anlattılar. O yüzden buraya kadar olan kısmı anlatmayı düşünüyorum yani. Zaten olmuş bitmiş bir olay gibi anlattılar buraya kadar olan kısmı. O yüzden buradan bahsedeceğim yani spoiler olmaz diye düşünüyorum. Yani kısaca gireyim orada. Tyrell'ler ilk başta Aegon için desteğini açıklıyordu. Fakat hani biliyorsunuz ki Beastbird öldürülmüştü. Yani herkes onu zindanında biliyordu aslında. O yüzden oğlu ortalığı ayağa kaldırıyor. Beastbird hanesi Honeyhill'da, yani Reach'te, menzil topraklarında Hightower'ların olduğu Old Town ve o Tyrell'lerin olduğu Highgarden'ın ortasına doğru yer alıyor. Beastbird'ün oğlu ortalığı ayağa kaldırınca ve Yeşillerden buna net bir cevap, reaksiyon gelemeyince Tyrell'ler Aegon'a karşı olan desteği konusunda şüpheye düşüyorlar. Yani Otto'nun konuşayım dediği mesele aslında bu. Nasıl sonuçlanacak tabii ki onu hep birlikte göreceğiz. Blood and Cheese yakalandı. Blood zaten Aegon tarafından öldürüldü. Daha sonrasında Aegon tarafından bir emir verildi ve tüm fare avcıları toplatılıp asıldı. Blood da onların arasındaydı. Yani köpeğin sahibinin önüne oturup yukarıdan onu izlemesi bu yüzden de aslında. Kitapta normalde izini komple kaybettiriyordu. Bence böyle daha iyi olurdu ama tanınmadığı için bu şekilde ölmesi ve daha sonrasında da bulunamaması aynı sonuca bağlanabilir bence. O yüzden bu konuya öyle aşırı da bir sorun görmüyorum yani ben. Ama hani Blood'ın öldüğünde doğrulamış olayım yani eğer gözünden kaçanlar olmuşsa.
Daeron'un adını duyduk. Sonunda duyduk. Ya bu sezonda olmaması çok büyük eksiklik gerçekten. Çok büyük bir hata. Ya Yeşilleri bu kadar kötü göstermişler. Daeron gibi bir denge unsuru çok önemli olabilirdi burada. Yani böyle bir figüre ihtiyaç vardı. Ya cidden o tarafta Aemond harici adam yok. Ya bunu sürekli söylüyorum ama bu tarz bir reklam kampanyası, yani böyle bir senaryo yapamazsınız. Ya ikisi aynı anda olacak iş değil yani. Yani en kötü senaryoda bile siyahlar yüzde seksen beş çıkıyor. Yani ben ne anladım bu işten yani Yeşillerin o çirkefliğini, yırtıcılığını, bunları gösterebilirsin. Ya göstermen de lazım ama bu doğru şekilde olmalıydı. Ya Alicent ve Cole ikilisini bitirdiler. Aegon'u zaten bitirmişlerdi geçen sezon. Yani bu durum oldukça rahatsız ediyor aslında beni. Helaena için ise iki küçük detay var. Bunu zaten hepiniz fark etmişsinizdir ama Jaehaerys'i sardıkları örtü, yani Alicent'a verdi zaten oğlum için diyerek. Helaena Blood and Cheese olayından önce örmeye başlamıştı. Yani oğlunun öleceğini görüp dikmeye başlamıştı. Aegon Jaehaerys'i konseye götürmek için almaya geldiği zaman hani kucağında diktiği örtüyle aynı bu. Diğer konumuz ise Helaena'nın kolyesi. Geçen bölüm bunu koparmışlardı. Onu vermeyi teklif etmişti yani oğlu karşılığında, biraz garip bir sahneydi ama yani muhtemelen hani çocuğunu kurtarmayla falan özdeştirilmiş olacak ki bu sefer de böyle benzer bir kolyeye on taneli, yani böyle iki yandan beşerli böyle bir halka takmış. Yani biraz daha sağlamlaştırmayı tercih etmiş onu. O şekilde gözüküyordu zaten şeyde. Yani ikisi böyle birazcık metaforik duruyor gibi. Bilmiyorum, belki hoşuna giden olabilir. O yüzden buraya da eklemiş olayım dedim. Helaena ya çok en üzüldüğüm karakter olabilir ya bu dizide. Yani belki de Yeşiller zaten öyle de dizide bile olabilir. Yani tüm bu olayların dışında kalmak istemesine rağmen kendisini bu olayların merkezinde buldu ve oğlunu kaybetti. Yani gerçekten de o en üzüldüğüm karakterlerden birisi, çok net. Kalan maddeleri biraz daha hızlı geçmeyi düşünüyorum birkaç cümleyle. Ulf White'ı gördük biz. Gelecek için çok önemli bir karakter. Kitap okuyanlar zaten biliyordur bunu. Ama okumayanlar da onu mutlaka aklına kazınsın. Yani üç dört bölüm sonra tekrar karşımıza çıkacak o. Alicent yine tek başına duş alıyordu. Geçen bölümde de yapmıştı bunu. Herkes kovmuştu. Çevresinden kimseye güvenmiyor. Tek güvendiği kişi Cole olabilir şu anda. Bu onu gittikçe depresif, böyle paranoyak bir ruh haline sokuyor ve biz hani bunun gelişim aşamalarını ilerleyen bölümlerde izleyeceğiz aslında. Addam ve Seasmoke karşılaştı. Ejderhayı tanımayanlar için hani burada ismini geçireyim eğer olduysa. Bu konu nasıl gelişecek cidden çok merak ediyorum ben de açıkçası. Senaryoda en sinirlendiğim konulardan birisi bu olabilir. O yüzden bunun ayrı bir videosunu çekeceğim aslında. Spoilerlı bir şekilde bunu oraya bırakmayı tercih ediyorum. Mysaria muhabbetini herkes anlamıştır ama hani kısaca da bahsedeyim yine de. Mysaria'ya giderken Eric'i görüyor ve dönüyor, gidiyor, Eric'e haber veriyor. Eric de o sayede yetişiyor. Yani Rhaenyra'nın hayatını kurtarıyor burada Mysaria. Bu aslında siyahlar için önemli bir rol olabileceğini de gösteriyor Mysaria'nın. Larys ile kapışmalarını izlemek güzel olacak. Yani Larys'in, Yeşillerdeki Larys'in karşılığı siyahlarda muhtemelen karşımıza bizim Mysaria ile çıkacak. Larys bir hamle yapmıştı. Ona cevap verebilir. Yani bunları, yani o ikisinin kapışmalarını izlemek güzel olacak. Daemon ve Aemond'a benzeyen o Yani böyle karakter rekabetinden sonra dizinin en merak ettiğim kapışması bu olabilir. Bu konuyu da detaylı konuşmak istiyordum aslında. O yüzden buraya almıştım. Fakat hani bir iki bölümdeki o Mysaria'nın bahsettiğim hamlesini bekleyip detaylı bir video çekeceğim Larys'le ikisine. O yüzden bu kısmı da burada daha fazla eşelemeyeceğim. Son olarak ise bölümün de isminden anlaşılacağı üzere Rhaenyra'nın lakabı The Cruel olarak kaldı. Yani zalim şarkılara, türkülere, kayıtlara geçmeye başladı bile. Şöyle tekrar kontrol ediyorum. on iki on üç tane madde olmuş. İçeriğim bu kadardı arkadaşlar. Yani unuttuğum, arada atladığım kısımlar falan varsa siz yorumlara ekleyin. Hani kaçırmamış olalım. Fragman videosunu soranlar oluyor fakat hani perşembe günkü görsellerin çıkmasını bekliyorum. Genelde birkaç ipucu daha almak için yani daha benim için tutarlı oluyor. O yüzden muhtemelen cumartesi öğlene doğru sizlere ulaşır. Şimdilik benden bu kadar diyeyim. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.